Şey olursa.
Hiçbir şey olmayacak.
Bakalım İtalyancayı ne zaman sökeceksin?
Aa, cin gibi o.
<laughs>
Gider gitmez öğrenir. <laughs>
Hayrola, nereden çıktı bu?
Beğendin mi?
Çok güzel de. Para harcamaya başlamışsın yine bakıyorum.
Ee, bu araba benim kartvizitim olacak. Ofisim aynı zamanda.
Çok şık.
Çok sağlam adamlarla iş yapıyorum. Dua et bir sene böyle devam etsin. Artık sırtımız yere gelmez.
Bu ne?
Bir şey değil. Sadece göstermelik.
Ben hiç hoşlanmadım bu işten. Başına tekrar iş açacaksın.
Sana söz veriyorum artık tökezlemeyeceğim bile. O günler bitti. Merak etme.
Aa, Necla Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cenazeye geldim ama siz hatırlayacak halde değildiniz. O kadar üzgünüm ki. Tekrar başınız sağ olsun.
Kemal Bey içeride mi?
Evet, buyurun.
Girebilir miyim?
Necla? İyi misin kızım?
Siz de iyisiniz inşallah. Suzan Hanım da toparladı mı biraz kendisini?
Otur lütfen.
Yok. Ben de işin başına oturayım bir an önce. Bugünden itibaren başlıyorum. Kocamın projelerini ben devam ettireceğim.
Bu doğru bir karar mı bilemiyorum.
Bir itirazınızın olmayacağını umut ediyorum. Varsa da mücadeleye hazırım. Bu zaman içinde çok üzüldüm. Suzan Hanım'ın hakaretlerini sineye çekmek zorunda kaldım. Apar topar haklarımdan feragat etmem istendi.
Benim dışımda bazı prosedürler.
Ben yanlışlık olduğunu düşünmek istiyorum. Cem benim kocamdı. Haklarımın ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Bundan hiç şüphem yok.
Sizin için de bir sakıncası yoksa ben Cem'in odasında çalışmak istiyorum bundan sonra. Bu bana çok iyi gelecek. Teşekkür ederim.